Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüreği gönlü güzel insanlar, bugün Ağustos ayının klasik karma ve modern astrolojiye göre etkilerini, yeni ayı ve tabii ki burçları olan etkilerini konuşacağız. Temmuz ayı bitiminde yirmi sekiz Temmuz'da beş derecede olan bir aslan yeni ayı ile Ağustos ayına giriş yapacağız. Günlük işlerimizde daha ön planda olmak isteyeceğimiz, hatta Jüpiter'den de güzel bir destek alarak kimi zaman im-, inançla, kimi zaman inancımızı yitirerek yol almaya çalışırken bir Ağustos'ta da Kuzey Ay düğümü Uranüs ve Mars on sekiz derecede kavuşumuyla beraber kendimize geleceğiz. Çünkü iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman en önemli aylardan biri diyebilirim bir kavuşum için. Bu üçlüye Satürn de Kova burcundan gerilimli bir açı yapacak. Aslında bu açı tam Ekim'in Ekim'in iki bin yirmi ikisinde, e, Ekim iki bin yirmi ikide kesinleşecek. Ge-, daha gelişmeler olabileceğini söyleyebilirim. Bu üçünün Kuzey Ay düğümü ile birleşimi kadersel, Uranüs'ten sebep toplulukları ilgilendiren kadersel dönüm noktalarının olacağını göstermekte zaten. Bunun fragmanını ve burçların nereden ve nasıl etkiler alacağına dair Oğlak Dolunayı videomda bunlardan bahsetmiştim ayrıntılı olarak. Ama yine dünya genelinde Mars ve Uranüs, bu iki malefik gezegenin kavuşması ve Boğa gibi sabit ve tamamen güven temalı olan ve Toprak burcunda bu kavuşumun olması bizi biraz sarsacaktır. Güvenlik temalarımızı tavan yaptırarak doğal afetleri tetikleyecek, finans piyasalarıyla ilgili şok edici haberler alabiliriz. Dengesiz iklim koşulları ve ardından da Kova burcundaki dolunay hepimizin hayatında önemli bir Ağustos ayını işaret etmekte. Fakat bu süreçte her ne yaşanırsa yaşansın, olanların ilahi plan çerçevesinde geliştiğini ve bütün hayrına olacak gelişmeler olacağını bilmeliyiz. Amacım burada kimseyi endişelendirmek değil. Bunu altını çizerek belirtmek isterim. Ancak bizi nelerin beklediğini bilirsek gelen gökyüzü etkisine karşı hazırlıklı olabiliriz. Bu yeni ay sürecinde elbette ki bütün burçlar yoğun bir etki alıp zorlanabilir. Özellikle sabit burçlar, e, daha da zorlanacak gibi. Bu etkilerin haritanızdaki diğer gezegenlerin durumuna göre farklılık göstereceğini de hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Burada ne olursa olsun bizim olaylara yaklaşımımız ve bakış açımız sonucu belirleyecektir. Dolayısıyla davranışlarımız ve tepkilerimiz değiştiğinde de kaderimizi de değiştirebilme fırsatına sahip olabiliriz. Bunu hiçbir zaman lütfen unutmayalım.
Jüpiter yeni ay üçgeni etik olmanın, sabırlı olmanın ve doğru adımlar atmanın karşılığını iki bin yirmi üçte alabileceğimizi bize anlatır. Şimdi ufak hatırlatmamı yapmadan önce çok yeni olmama rağmen gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyor. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve başkalarına da faydalı ol-, olabilmek adına paylaşımda da bulursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek burç yorumlarına geçiyorum. Şimdi yirmi sekiz Temmuz yeni ay ile beraber alacağımız etkileri tek tek burçları inceleyerek bir bakalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, yeni ay haritanızın beşinci evinde oluşacak. Dolayısıyla aşk hayatınız, çocuklarınız, yaşama sevinciniz, hobileriniz ve spekülatif daya-, spekülatife dayalı kazançlarınızla ilgili konularda önemli fırsatlar karşılaşabilirsiniz. Yeni ay sırasında Jüpiter birinci evinizde olduğundan dolayı oldukça şanslısınız. Eğer bekarsanız aşk hayatınızda bir hareketlenme olabilir ve yeni bir ilişkiye başlayabilir ve evlilik yolunda da adımlar atabilirsiniz. Böylece yaşama sevincinizde de bir artış olabilir. Yeni ay sırasında dikkatli olmanız gereken noktalar var tabii ki. İkinci evinizdeki Uranüs, Mars, Kuzey Ay düğümü kavuşumu Merkür ve Satürn ile olumsuz bir görünümde olacak. Dolayısıyla beklediğiniz bir para veya aileden gelecek bir maddi destek ile ilgili beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Bu durumda acele etmeden yirmi altı Temmuz'da on beş Ağustos tarihleri arasında lütfen önemli kararlar almamaya çalışın ve her şeyin gönlünüzce olacağı bir yeni ay dilerim sevgili Koç burçları. Sevgili Boğa burçları ve yükselen boğalar, yeni ay haritanızın dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ev ve aileniz, ebeveynlerin ve ilişkileri, emlak alım satım gibi konular bu yeni ayda ana başlangıçlar yapacaksınız bu konularla ilgili. Bu yeni ay sürecinde emlak alım satımıyla ilgili konularda çok şanslısınız. Şimdi yeni ay sırasında Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu burcunuzda olduğu için kontrolsüz davranışlarda bulunabilirsiniz ve kendinizi oldukça da bu konuda sabırsız hissedebilirsiniz. Dolayısıyla konuşmalarınızda ve davranışlarınızda ölçüyü kaçırma ihtimaliniz çok yüksek gibi. Ama burcunuzdaki bu kavuşum yöneticisi olan Venüs'le güzel bir açı yaptığı için eğer ölçülü ve kontrollü davranmaya başarabilirseniz ticari girişimlerinizde iyi sonuçlar alabileceksiniz. Ancak burcunuzdaki bu Stelyum, Satürn ve Merkür'le olumsuz bir açı yaptığından dolayı eğer kontrolsüz davranışlarda bulunursanız bütün ilişkilerinizin sarsılabileceğini, statü kaybına da sebebiyet verebileceğini, Ağustos ayının ortasına kadar neyle karşılaşırsanız karşılaşın ani tepkiler vermemeniz gerekli ve doğru kararlar almalısınız. Sizin de her şey en yüksek hayrınıza olsun sevgili boğa burçlarım.
Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, yeni ay haritanızın üçüncü evinde oluşuyor. Dolayısıyla kardeşleriniz ve yakın çevreniz, ticari girişimleriniz, alışveriş, eğitim, iletişim ve seyahatlerle ilgili konular bu yeni ayda ana gündeminizi sizin oluşturacaktır ve yeni başlangıçlar bu konuda yapabileceksiniz. Şimdi bu süreçte özellikle kardeşleriniz ve çok yakın olduğunuz, sık görüştüğünüz insanlarla aranızda sorunlar varsa bu sorunları çözme fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdi iletişim, basın, yayın, eğitim veya seyahatlerle ilgili alanlarda eğer çalışıyorsanız gerçekten oldukça <clears throat> şanslı olacaksınız. Beklediğiniz bir terfi alabilir, tayin ve atama yönünde istediğiniz biçimde sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi yeni ay sırasında Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu sizin on ikinci evinizde olacak. Sorunları hemen çözmek istediğiniz için sabırsızlık hissedebilirsiniz ve buna bağlı olarak da beklenmedik ani tepkiler veya davranışlarda bulunabilmeniz çok yüksek. Fakat on ikinci evinizdeki bu kavuşum Satürn ve yönetici gezegeniniz olan Merkür ile de olumsuz bir açı yapmasından dolayı yeni ay sırasında şartları net olarak göremeyebilirsiniz. O nedenle karar verirken aceleci davranmamalı ve kendinize zaman tanımalısınız. Eğer bu şekilde dikkatli davranabilirseniz alacağınız sonuçlar inanın çok güzel olacaktır. Onun için lütfen sabretmeli, on beş Ağustos'a kadar yeni kararlar almamaya çalışmalısınız. Her şey sizin için de gönlünüze göre olsun sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, yeni ay haritanızın ikinci evinde oluyor. Maddi durumunuz, gelirleriniz, kendine verdiğiniz değer, aile içinde yaşam kaliteniz ve sağlık konularında önemli gelişmelerle karşılaşacak ve bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Bu süreçte yeni iş fırsatları ile karşılaşabilirsiniz. Şu anda yapmış olduğunuz işle ilgili olumlar, olumlu sonuçlar almaya başlayacaksınız. Bu zaman diliminde gelirinizde artışlar olabilir. Bu durumda yaşam kalitenizde, kalitenizde bir artış olabilir ve kendinizi daha iyi hissederek yaşama sevincinizin de artacağını söyleyebiliriz. Şimdi yeni ay sırasında on birinci evinizdeki Uranüs, Mars, Kuzey Ay düğümü kavuşumu Satürn ve Merkür ile olumsuz bir görünümde olacak. Bu da maddi kazancınızı değerlendirme konusunda bir ikilem yaşamanıza ve sabırsızlığınıza nedeniyle de hatalar yapabileceğiniz ihtimalini olabilir bu süreçte. Onun için kazancınızı bir yandan sağlamlaştırmak ve bu konudaki mağduriyetinizi gidermek için kullanmak isterken diğer yandan kişisel zevk ve istekleriniz ya çocuklarınızın istek ve ihtiyaçları için kullanmak isteyebilirsiniz. Ne olursa olsun bu sert etkiyi ciddiye alarak Ağustos'un ortasına kadar karar vermemeniz gerekli. Her Her anlamda bu daha doğru olacaktır. Bu gezegen etkilerinin olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay diliyorum sevgili yengeç burçları. Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar, yeni ay burcunuzda, yani bir evin birinci evinizde oluyor. Dolayısıyla bu yeni ayın fırsatlarından en fazla yararlanabilecek burç sizsiniz diyebilirim. Yaşamınızla ilgili hemen hemen her konuda etki alacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz bu süreçte. Fizikle, fiziksel özellikleriniz, iş dünyanız veya davranış şeklinizle ilgili kendinize beğenmediğiniz ne varsa bunları değiştirme fırsatlarının oluşabileceği bir yeni ay var önümüzde. İlişki, e, ikili ilişkilerinizde, evlilik veya iş ortaklarında beğenmediğiniz davranışları değiştirmek isteyebilir. Bu yönde adım atabilirsiniz. Bu zaman diliminde kendinize çok şanslı ve güçlü hissedeceksiniz. Fakat yine onuncu evinizdeki Uranüs ve Mars ve Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda kavuşum yaparken yedinci evinizdeki Satürn'le Merkür'den sert bir açı olacak, sert bir açı alacaksınız. Dolayısıyla bu yeni fırsatlarını değerlendirmekte oldukça sabırsız davranmak isteyebilirsiniz. Ancak sabırsız davranırsanız kendinizi aynı zamanda da duvara çarpmış gibi de hissedebilirsiniz. Onun için sabırlı davranarak Ağustos ayına ortasına kadar karar vermeyi erteleyebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir işte çalışıyorsanız bu süreci daha kolay, e, geçirebilecek, beklediğinizden daha iyi şartlarla karşı daha fazla verim alacağınız bir yeni ay olacak. Umarım her şey sizin de gönlünüzce ve istediğiniz gibi olsun sevgili aslan burçları. Sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar, yeni ay on ikinci evinizde oluşacak. Dolayısıyla iş dünyanız, psikolojik durumunuz, yurt dışı bağlantılı işleriniz, sırlarınız, karşılıksız yapılan yardımlar ve sağlık konuları bu yeni ayda ana gündeminizi oluşturacak. Şimdi bu konularda yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Çocuklarınızla ilgili sorunlarınız varsa çocuklarınızın evlilik veya eğitimiyle ilgili sorunları çözebileceğiniz güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer özel sorunlarınız varsa bu yeni ay size çözüm getirecektir diye düşünüyorum. Yurt dışı bağlantılı çalışıyorsanız veya evlilik nedeniyle taşınmanız gerekiyorsa bu konularda biraz zorlanmanız gerçekten mümkün. Bu sorunları sabrederek yavaş yavaş ilerlemeniz, çözmeniz olasıdır. Neden derseniz bu yeni ayda dokuzuncu evinizdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumunun Satürn ve Merkür'le olumsuz bir açı yaptığını hatırlatmak isterim.
Bu sert açı hemen hamlede eğer bulunursanız büyük sorunlar yaşayabileceğinizi bana gösteriyor. Kısacası kazanç yerine hayatınızda maddi manevi büyük kayıplar ortaya çıkabilir. O nedenle Ağustos'un ortasına kadar sabırlı olmalı, şartların görünür olmasını ve doğru adımlar atabileceğiniz zamanı bulmalısınız. Hepinize gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay diliyorum sevgili Başak Burçları. Sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar, yeni ay haritanızın on birinci evinde oluyor. Dolayısıyla büyük hedefler, idealleriniz, gelecek planlarınız, arkadaş ortamlarında, sosyal ortamlar, dernek, vakıf gibi sivil toplum kuruluşları bu yeni gündeminizi oluşturacak ve bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz bu süreçte. Gelecekteki hedef, plan ve projelerinizi hayata geçirmeye önünüzde büyük bir şans elde edeceksiniz. Bu konularda üst düzey yöneticilerden, patronlarınızdan, eşiniz veya iş arkadaşlarınızdan ve ailede söz sahibi olan kişilerden de ciddi bir destek alma ihtimaliniz var. Ancak yeni ay sırasında sekizinci evinizdeki Uranüs-Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumu Satürn'ün ve Merkür'ün de olumsuz bir açıda olacak. Bu karşılaştığınız fırsatlarla ilgili sabırsız davranıp çabuk kararlar alarak hatalar yapabileceğinizi gösteriyor. Bunun için hemen her, e, şeye uymaya çalışmayın ve hemen her burcu da bu konuda uyarmaya çalışıyorum. Bu süreçte beklenmedik maddi manevi bazı sorunlarla karşılaşıp zorlanabilirsiniz. Ama eğer sabırlı olup kontrollü davranmayı başarabilirsiniz, maddi anlamda gerçekten beklediğinizden de daha büyük güzel kana-, kazançlar elde edebileceksiniz. Mümkünse Ağustos'un ortasını beklemeniz en doğrusu olacaktır sizin için ve size de gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir ye-, yeni ay diliyorum sevgili terazi burçları. Sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, yeni ay onuncu evinizde oluyor. Dolayısıyla kariyer, otorite, otorite figürleriyle ilişkileriniz konusunda önemli gelişme ve fırsatlarla karşılaşacak ve bu konularda yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Bu süreçte ortaklı işlere girebilirsiniz. Daha önceden planladığınız bir iş girişiminde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda atama, tayin ve terfi söz konusu sizin için olabilir. Bu güzel iş teklifleri Bazı güzel iş teklifleri de alabilirsiniz. Bazı akrepler bu süreçte daha önceden planladıkları şekilde işlerini büyütüp yenileyebilir. Hayatınızda eğer birisi varsa bu süreçte artık evlenmek isteyebilirsiniz ve bir evlilik yolunda da ilerlemeniz çok mümkün gözüküyor. Ancak yeni ay yedinci evinizdeki Uranüs Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumu Satürn ve Merkür'le olumsuz bir açı yapıyor olacak. Bu açı fırsatlarını kaçırmamak adına sizi sabırsızlığa itecektir. Yani şartları hızlandırmak isteyebilirsiniz. Dikkatli ve sabırlı olabilirseniz eğer hayata yeniden başlamış kadar güzel gelişmeler ve şanslı fırsatlarla karşılaşabileceğinizi söyleyebilirim. Size de gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay diliyorum sevgili akrep burçları. Sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar, yeni ay haritanızın dokuzuncu evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla yüksek öğrenim, yabancılar ve yurt dışı bağlantılarınız, yüksek mahkemeler, seyahatler bu yeni ayda ana gündeminizi oluşturacak ve bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Uzak yerlere seyahatler ve yüksek öğrenimle ilgili güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda taşıt alım satımı konularında da güzel fırsatlar sizin için oluşabilir. Eşinizin ailesiyle ilgili sorunlar yaşıyorsanız yine bu zaman diliminde olumlu gelişmeler olabilir. Ancak yeni ay sırasında altıncı evinizdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu Satürn ve Merkür ile olumsuz bir açı alacak. Dolayısıyla bu da sizde sorunlarınızı düzenleme yönünde oldukça sabırsız hissetmenize neden olacaktır. Bu da kontrolsüz hareketlerinizden dolayı fiziksel yaralanmalara kadar neden olabilir. Eğer sabırlı davranıp şartların olgunlaşmasını beklerseniz maddi manevi her anlamda rahatlayacak ve şartları kendi lehinize çevirebileceksiniz. Girişimlerde bulunmak için Ağustos ayının ortasını beklemeniz en doğrusu olacaktır. Size de gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay diliyorum sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, yeni ay haritanızın sekizinci evinde oluşacak. Dolayısıyla kredi, borç, nafaka, sigorta veya miras gibi konularda önemli gelişme ve fırsatlarla karşılaşacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz bu süreçte. Kredi veya borçlarınızı kapatma fırsatı elde edebilirsiniz. Eşinizin veya ortağınızın ya da aile büyüklerinizin maddi desteğiyle ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Nafaka veya miras gibi daha önceden açılmış davalarınız var ise olumlu yönde çözmeniz çok mümkün sevgili oğlaklar. Yeni ay sırasında Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü beşinci evinizde Boğa burcunda kavuşumda olacak. Bu kavuşum aynı zamanda Satürn ve Merkür'le de olumsuz bir görünümde olduğu için bu fırsatları değerlendirmek adına siz de sabırsız hissedip ani kararlar vererek hatalar yapabilirsiniz. Şimdi şartlar olgunlaşmadan kararlar verdiğiniz için de karşınıza sorunlar çıktığında da önünüze gelen fırsatları kaçırabilirsiniz. Ama her zamanki gibi temkinli ve tedbirli hareket ederseniz gelecek için uygun zemini hazırlayabilecek hem de yaşamın güzelliklerini, zevklerini yaşayabilmek adına hayatınızda olumlu anlamlar, yenilikler yapabileceksiniz. Umarım size de gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay olur sevgili Oğlak Burçları. Sevgili Kovalar ve yükseleni Kova olanlar, yeni ay haritanızın yedinci evinde olacak. Şimdi dolayısıyla insanlarla birebir ilişkileriniz, evlilik, iş ortaklıkları, ticari faaliyetlerinizle ilgili konularda güzel gelişme ve fırsatlarla karşılaşacak ve yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Şimdi herhangi bir sorunuzla ilgili yasal bir süreç başlatabilirsiniz. Devam eden yasal süreçlerinle de, de ilgili olumlu sonuçlar almanız çok mümkün gözüküyor bu zaman diliminde. Evliliğinizle de ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Güzel ve şanslı başlangıçlar yapabileceksiniz. Özellikle yurt dışı ticari faaliyetlerle ilgili de oldukça şanslı bir sürece giriyorsunuz. Bu fırsatlara rağmen yeni ay Boğa burcundaki Uranüs Mars Kuzey Ay düğümü kavuşumu ile kare açıda olacak. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmek adına girişimlerde bulunmak eşinizle ve aile ortamınızda ciddi sorunlar yaşatabilir. Sizin fırsatları çabuk değerlendirme yönündeki sabırsızlığınız bu sorunları büyütebilir ve eşinizle yol ayrımlarına getirebilir. O nedenle vereceğiniz kararlar için Ağustos'un ortasını beklemelisiniz. Hem sizin için hem de aileniz için en doğru karar olacaktır. Umarım size de gezegen etkilerini olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay olur sevgili Kova burçları. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, yeni ay haritanızın altıncı evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla günlük rutinlerimiz, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, çalışanlarınız ve sağlık konuları ana gündeminizi oluşturacak ve bu konularla ilgili yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Bu süreçte sağlık sorunlarınızı tamamen çözmek adına güzel fırsatlarla da karşılaşacaksınız. Sağlık için yeni bir diyet veya spor gibi yeni rutinler hayatınıza alabilirsiniz. İş şartlarınız iyileşecek ve gelirinizde bir yükselme söz konusu olabilecek. Ancak yeni ay sırasında üçüncü evinizdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu Satürn ve Merkür'le olumsuz bir açı yapıyor olacak. Dolayısıyla siz de bu güzel fırsatları hemen değerlendirmek ve sorunlarınızı çabucak çözmek için sabırsız hissedebileceksiniz. Fakat bu olumsuz gökyüzü görünümü Eğer aceleci davranıp hemen harekete geçerseniz ciddi hatalar yapabileceğinizi aynı zamanda gösteriyor. Fakat hemen karar almayıp da sabırlı davranırsanız, ani tepkilerde bulunmazsanız gelen bu şans ve fırsatlar size olduğunuzdan çok daha büyük bir refah ve mutluluk getirecektir sevgili balıklar. Şimdi Satürn'ün on ikinci evinizde ilerlemeye devam ediyor ve iki bin yirmi üçün Mart ayına kadar da burada olacak. O nedenle bu tarihe kadar genel anlamda her konuyla ilgili tedbirli olmalı ve hiçbir şeyi şansa bırakmamalısınız. Umarım size de gezegen etkilerinin olumlu kullanabileceğiniz bir yeni ay olur sevgili balık burçları. Tüm burçlardan da anladığınız üzere lütfen biraz sabır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bir başka videoda görüşmek üzere sevgilerimle.